Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fullcourt'tan Recep. Bugün N B A'de gerçekleşmiş ve gerçekleşecek takasları konuşacağız. İlk sırada James Harden var. Ee, James Harden henüz gerçekleşmemiş takas ama son dakika aldığımız bilgilere göre, e, Houston'dan ayrılmak istiyor. E, bildiğiniz üzere Russell Westbrook da Houston Rockets'tan ayrılmak istiyor. Böyle bir, e, iki süperstarını kaybedecek Houston. Ama bence, e, kesinlikle ge- gereken hamle buydu. E, çok geç kalınmış hamle buydu. E, çünkü devamlı, e, Houston Rockets James Harden'a, e, takım kuruyordu ve maalesef başarısızlıkla sonuçlanıyordu. Bu epey bir zamandır Houston için geçerli bir, e, sonuç. E, o şu an içinde James Harden'a talipler çıktı. Birisi Philadelphia Sixers, diğeri de Brooklyn Nets. E, Philadelphia Sixers birazcık daha ilk başlarda, e, daha çok istiyordu James Harden'ı ama son dönemlerde Brooklyn Nets'in çok büyük bir atağı var bu konuda. E, özellikle Big Three'yi sağlamak istiyorlar. E, Kevin Durant, e, Kyrie Irving ve tabii ki eski takım arkadaşlarıydı Kevin Durant'la birlikte James Harden'ı oraya, e, almak istiyorlar. Bunun için salary cap'i tabii ki sağlamak zorundalar. Şu an için net olmasa da dört oyuncuyu Houston Rockets'a gönderme, e, fikirleri var. E, şu an için bunun ne türlü gerçekleştirilebilirler tam olarak bilmiyorum. Çünkü çok büyük bir takas bu her iki takım için de. Ama bence Houston için gerekli olacak takaslardan birisi diyorum. Brooklyn Nets'e gelecek olursak da Brooklyn Nets tam bir şampiyonluk takımı kurmuş olabilir diyebilirim. Ama daha öncesinde, e, Kyrie Irving ve Kevin Durant varken tam bunu söyleyemiyordum. Çok uyumsuz olabilirler diyordum. Şimdi tam freestyle, freestyle tarzı, e, takılabilirler. Bence çok sağlıklı bir Big Three olabilir. E, sıradaki takas haberimiz, e, zaten sağlanmıştı. E, Dennis Schroeder ve Danny Green arasında bir de, e, tur draft hakkı verildi tabii ki de. Dennis Schroeder Lakers'a geldi. Danny Green Oklahoma City'ye yollandı. E, Danny Green büyük ihtimalle, e, kontratı feshedilecek bir oyuncu Oklahoma tarafından. E, Dennis Schroeder da, e, gelecek sezon Lakers forması ge-, giyecek. Bu bence Lakers'ın çok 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 iyi, iyi işlenmiş bir hamlesi. E, Dennis Schroeder, e, bildiğiniz üzere Oklahoma'da, e, hem sayı üstünlüğünü hem asist üstünlüğünü sağlıyordu. E, işte dış şutu çok iyi olmasa da içeri driblingini çok iyi yapıyor. E, Lakers'ın tam aradığı bir oyuncu. E, Rajon Rondo ile eğer takaslanmazsa çok iyi ikili olacağını düşünüyorum. E, bench ve oyuncu şeklinde. E, bunu hep birlikte göreceğiz tabii ki de. E, Danny Green'i göndermeleri de bence kendi açılarından çok faydalı bir hamle oldu. E, yani Lakers adına bence çok güzel, çok yerinde bir hamle olduğunu düşünüyorum.
Evet, gelelim Chris Paul'e. Ya şimdi Chris Paul şöyle. E, Chris Paul'u Lakers'ın e, radarında görüyorduk her zaman. E, maalesef gerçekleşmedi bu. E, Chris Paul'u Phoenix Suns kadrosuna kattı. Şimdi bu Phoenix Suns için bence çok güzel bir hamle. Yani e, playoff'lar açısından özellikle. E, eğer Devin Booker'ı kadroda tutur, tutarlarsa bence gelecek sezon e, playoff yapabilecek bir takım oluşturmuş olurlar. E, ama Oklahoma'ya e, çok genç oyuncularını gönderdiler. Özellikle Kelly Oubre Junior E, yani burada hata yaptılar mı? Bence bir tık hatalar var. Başka e, draft hakkı falan verebilirlerdi ama tabii ki e, bunu Oklahoma kabul eder etmez bir durum var orada. E, şimdi burada kim karlı kim zararlı çıktık dersek bence bir tık Oklahoma, bana göre Oklahoma daha e, yararlı çıktı bu takastan diyebilirim. Bir sonraki e, iddia şuydu. Lakers e, DeMar DeRozan'ı almak istiyordu kadrosuna. Yani çok, hatta çok büyük yazarlar, N B A yazarlar bunu konuştu ve e, işlem sağlandığını e, söylediler hatta. Yani takas gerçekleşebileceklerini iddia ettiler. Ama e, bir iki saat öncesinden, yani gün içerisinde e, DeMar DeRozan yirmi yedi nokta bir milyon dolarlık e, sözleşmesini kabul ederek e, e, San Antonio Spurs'ta kaldı. E, bu bence Lakers için gereksiz bir hamleydi. Eğer gerçekleşseydi e, Spurs'ta kalması bence gayet mantıklı bir hamle olduğunu düşünüyorum. Yani takas haberleri şu an için bu kadar. E, zaten konuşmak istediğim şeyler de tam bu kadardı. E, bu ilk videomuz Fullcourt için. E, yani ben de çok heyecanlıyım bu konuda. E, yani umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki bunları daha çok konuşacağız. Kim ka-, karlı çıkmış, kim zararlı çıkmış, detaylarına kadar hangi oyuncular gelecek gibisinden. E, bence çok keyifli bir video oldu. E, umarım siz de beğenirsiniz. E, ve yorumlarınızı, eleştirinizi gerçekten çok bekliyorum. Neler yapmamı, neler geliştirmemi söylerseniz çok memnun olurum. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, basketbol ile kalın.